Evet, bu da iki bin yirminin yeni modellerinden bir tanesi. Bildiğiniz üzere bizim Gipsy Midnight modelimiz vardı arkadaşlar. Bu Midnight modelinin aynısı, fakat bunda bir değişiklik yaptık. Üstteki gölgelik çıkartılarak sağ ve sol tarafındaki üçer tokadan, ondan sonra üzerindeki şeffaf, e, tavandan gökyüzünü seyretmek için içerideki kapakları açıyorduk. Şu anda yeni bir yenilik katarak bu olaya, yeni bir şekil katarak üzerindeki gölgeliğe de tekrar şeffaf branda diktik. Bu bize içeriden kapakları açtığımızda direkt olarak gökyüzüne ulaşmamızı sağladı. Ve inanılmaz derecede keyifli bir ürün oldu. Evet arkadaşlar, Gipsy Mix ürünümüz her zamanki gibi yerini aldı. Bir kampın olmazsa olması bu bir ateş kutusudur arkadaşlar. Soba, aynı zamanda ocak, aynı zamanda mangal olarak hizmet görür. otuz beşe otuz beş ince bir, e, kılıfın içerisinde çok rahat aracınızda taşıyabileceğiniz bir üründür. Çok kolay yakarsınız. Ateşin ormanda dağılmamasını sağlar. Etrafında da soba olarak çok rahat sizi ısıtır. Çok basit, pratik bir üründür. Gerçek anlamda tüm kampçılara hitap eden bir ürün.